Merhabalar sevgili dostlarım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu videomda sizlere Hazreti Peygamber dönemindeki eğlence hayatından bahsedeceğim. Eğlence deyince biliyorsunuz İslam geleneğinde adeta eğlenmek Müslümana yakışmaz, hatta haramdır gibi bir anlayış geliştirilmiş ve olabildiğince eğlenceye karşı menfi bir tutum takınılmıştır. Oysa Hazreti Peygamber'in hayatına bakıldığında veya onun yaşadığı toplumda eğlencenin de var olduğunu, Hazreti Peygamber'in de zaman zaman eğlenceye katıldığına dair somut örnekler vardır. Yalnız nedense bu örnekler hasır altı edilmiş ve bunun yerine adeta boynu bükükleri oynayan, e, gülmenin e, bir anlamda hoş karşılanmadığı, hatta yasak olduğu diyeceğim belki biraz abartı olur ama eğlenmenin yasak olduğu gibi bir tablo sunulmuştur ve bunun üzerine bir dindarlık, dindarlık tanımlaması e, geliştirilmiştir. Bunun aslında doğru olmadığını, eğlencenin de o hayatın içerisinde var olduğunu, bizzat Hazreti Peygamber'in hayatında bile eğlencenin yerinin olduğunu görüyoruz. Buradaki tabii asıl e, kriter ölçüyü kaçırmamaktır. Yoksa eğlenmek de e, tıpkı yemek, içmek, gülmek e, gibi bir insani ihtiyaçtır. Neden Müslüman bundan, bundan mahrum kalsın? Dolayısıyla da e, öyle tablolar anlatılmıştır ki adeta Hazreti Peygamber dünyaya e, Müslümanların yüzünü güldürmemek e, veya işte eğlenceden, e, çalgıdan uzak ve bütünüyle öte dünyayı e, hani düşünen, düşleyen ve bu bağlamda e, sadece Rabbi ile baş başa kalabilen, hatta dünyadan da el etek çekebilen, e, çekmesi gereken bir dindarlık anlayışı gelişmiştir ki bu, bu son derece yanlıştır. Özellikle bu tasavvuf tarikat geleneğinde bunun daha baskın olduğunu görürsünüz. Oysa Hazreti Peygamber'in hayatında eğlencenin olduğuna dair çok ilginç örnekler de vardır. Bunun yanında mesela Hazreti Peygamber'in e, henüz daha e, on dört on beş yaşlarındayken güya bir eğlence hayatına katılmak istediği, bir düğüne katılmak istediği arkadaşlarıyla çobanlık yaparken e, ancak e, o düğüne gitmek e, giderken e, biraz yaklaştığı zaman e, uykuya daldırıldığı ve bir daha sabah uyandığı, ertesi gün e, çoban arkadaşları e, ne oldu, nasıl geçti dedikleri zaman işte yaklaştığımda bir anda uykuya daldım, olup bitenden haberim yok. Bunu e, İbn İshak anlatır bu hikayeyi. Ve böylece bakınız Peygamberimiz eğlenceden de uzak e, durdurulmuştur veya e, eğlenceye gönder Allah tarafından e, eğlenceye gitmesi engellenmiştir gibi hikayeler e, anlatılmıştır. Bu kesinlikle doğru değildir. Oysa cahiliye döneminde Hazreti Peygamber'in Bizzat e, Ebu Leheb'in, amcası Ebu Leheb'in kızının düğününe de katıldığı, hatta İslam'dan sonraki dönemde Mekke döneminde katıldığına dair e, yorumda yapabiliriz buna. Ve burada hani eğlence yok mu dendiği, dediği ve bizzat eğlenceyi teşvik ettiğine dair de rivayetler vardır ki mesela Ahmet bin Hanbel bunu nakleder. Merak edenler Müsned'in yedinci cildinin yüz altmış birinci sayfasına bakarlarsa burada bunu görürler ama bu tabii benim e, kullandığım baskı. Dolayısıyla da e, bizzat eğlence yok mu diyor. İnsanları eğlenceye teşvik ediyor. E, yani Mekke döneminde o rivayet varsa alın size bu da rivayet. Şimdi ben böyle rivayetlerden örnek verince bazı insanlarda ya bununla çok karşılaşıyorum. Yani hakikaten daha rahatsız edici bir şey. Hocam siz işte o yok bu yok diyorsunuz. Yalnız siz de rivayetleri kullanıyorsunuz. Yani ne yapmam gerekiyor benim? Yani ben e, yani ha, hayali mi konuşmam lazım? Benim yap, yaptığım nedir? Birilerinin iman ettiği, birilerinin e, bunu inanç meselesine dönüştürdüğü ve vahiyle esas e, eşitlediği rivayetlerden alternatiflerinde olduğunu söylüyorum ve bir takım yorumlarla temellendirmeye çalışıyorum ve burada da kriterimi Kur'an'ın e, ayetlerini e, alıyorum ve e, bu kriterlere göre bu rivayetleri bir eleştiriye tabi tutuyorum. Benim yaptığım budur. Yoksa onlar yanlış, benim dediğim doğrudur demiyorum ki. Aklınıza yatıyorsa hangisini istiyorsanız onu alın. Sürekli böyle cahilce, böyle yani on dört on beş yaşındaki bir ergen reaksiyon, reaksiyonuyla koca koca insanların efendim siz de rivayetlerden e, konuşuyorsunuz, bu doğru de, doğru mudur? E, ne yapmamız gerekiyor o zaman? Yani bunlar da hepsi doğrudur deyip oturalım aşağıya. E, dolayısıyla da biraz insanın e, itiraz ederken e, aklını da çalıştırması gerekir. İşte bakınız e, verdiğim iki örnek. Birisi İbn-i İshak'ta ki bu da yine hadis rivayetlerine yansımıştır. Ama aynı hadis rivayetlerinde e, düğüne katıldığına dair de rivayetler vardır. Bakınız ikisini gösteriyorum ve bunun yani eğlence hayatına dair örneklerinde olduğunu söylüyorum. Ha, bunların bir kısmı yanlış da olabilir ama farklı örneklerle kıyasladığınız zaman aslında bir hayatın içerisinden gelen peygamber olduğunu görüyorsunuz. Oysa bizim gelenek ne yapmıştır? Hazreti Peygamber'i adeta hayatın içerisinden koparmış ve onu ulaşılmaz, erişilmez bir peygambere dönüştürmeye çalışmış veya bu uğurda bir çaba sarf etmiş gibi adeta melekler gibi insanüstü bir peygamber olarak sunmuştur. Oysa Hazreti Peygamber hayatın içerisindedir ve her zaman o yönüyle örnek olmuştur insanlara, beşeri yönüyle. Bunu söyleyince de efendim bu sefer ikinci bir itiraz geliyor. Ee, sizler e, peygamberi e, tazif ediyorsunuz, onu işte sıradan insan konumuna düşürüyorsunuz. Yani ne alakası var?
Bu itirazı yapanlara söylüyorum. Ne alakası var? Sadece Peygamberimizin de bizim gibi bir insan olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama onun normal insanlardan farklı, farkı inancımıza göre vahiy ile olan irtibatıdır. Ve vahiy ile olan irtibatını üçüncü bir kişinin bizzat e, fiili olarak tanık olduğuna dair elimizde bir delil var mı? Yok, sadece inanıyoruz. Bu kadar. Onun bizi yanıltmayacağına, etrafındakilerini yanıltmadığına inandığımız için biz de onların inancını benimsemişiz ve bu bir inanç konusudur. Bunun ötesinde yani Peygamberimiz normal bir beşerdir. Bunu zaten defalarca ayetlerde de söylüyor ki e, bu konuyu e, ayrı bir video olarak belki e, hani çekmem gerekir ki bu da Siyer serisi içerisinde zaten değinirim ama bugün e, tamamen e, Siyer serisi dışında, tabi Siyer'in içerisinde olmakla birlikte eğlence hayatından e, örnek vermek istedim. Buna yönelik bazı sorular gelmişti. O nedenle bu konuyu seçtim. Sonuç itibarıyla rivayetler tek yanlı değildir, çok yanlıdır. Keşke hepsini birlikte görüp de değerlendirebilsek, ona göre bir e, çözüm veya bir sonuca gidebilsek. Benim de yapmaya çalıştığım farklı rivayetleri gösterip bir tablo sunuyorum size. Bu kadar. Yani Mekke dönemiyle ilgili tabii fazla bilgi yoktur elimizde ama Medine dönemiyle ilgili, Medine'deki eğlence hayatıyla ilgili oldukça somut ve hatta ikna edici örnekler de vardır. Dikkat çekici örnekler de vardır. Mesela Hazreti Peygamber Bedir Savaşı'ndan sonra bir düğüne katılıyor. Düğün vardır. O düğüne kendisi de gidiyor. Şarkıcı kadınlar vardır. Bedir'deki kahramanlıkları anlatan şiirsel ifadeleri kullanıyorlar ve def çalıp eğleniyorlar. Hazreti Peygamber varınca o şiirlere içimizde gaybı bilen peygamber de var, o da aramıza katıldı gibi onu karşılayıcı ve methedici şekilde konuşunca Resulullah buna itiraz ediyor. Hayır diyor, ben gaybı bilmem ama siz bu ifadeleri kullanmayın ama şarkılarınıza devam edin. Bakınız böyle çok somut bir örnek vardır. Bu İbn Sa'd da anlatır. Diğer hadis kitaplarında da aynı konu yer alır. Hani hadislerde yoktur diyenler için hadis kitaplarını söylüyorum. Yoksa benim için ha İbn Sa'd ha Buhari fark etmiyor ama birilerine göre Buhari olunca onun rivayetlerine iman etmek gerekiyor ya, o yüzden e, hani bu o, ironik bir dil kullanıyorum. E, bunu da ifade etmek zorunda kalıyorum ki yani <laughs> bu da yanlış anlaşılmasın diye, bu da ilginç bir durum sevgili dostlarım. E, mesela bir başka rivayette Hazreti Ayşe'nin bir hazırlık yaptığı, Hazreti Peygamber'in e, onun hazırlık yaptığını görünce ne oldu, nereye gidiyorsun? İşte falan kesin düğünü var diyor. Bu sefer Hazreti Peygamber de bizzat Ayşe'ye diyor ki Yani Ensar eğlenceyi sever. Bunlar eğlenceye düşkündürler. Ee, şu Erneb'i de götürsen. Ernep dediğimizde hani bugünkü Arapların Ümmü Gülsüm'ü var ya, o dönemde çok meşhur bir şarkıcıdır. Her eğlencede var olan birisidir ve çağrılan, ismi aranan birisidir. Erneb'i de götürsen olmaz mı diyor. Bazı rivayetlerde şu şu şarkıcı kadınları da götürsen olmaz mı diyor. Bir başka rivayette de bizzat kendisi Erneb'i gönderiyor. Dolayısıyla bakınız böyle örnekler de vardır ve bu örnekler üstelik de Buhari Müslim'de geçiyor. Hani e, yine e, birileri şey yapıyor ya, hani e, bu rivayetlere önem veriyor ya. Ayrıca Medine döneminde çeşitli düğünlere de katılmıştır. E, eğlence merasimlerde şarkıcı kadınları dinlemiştir ki Müslim'de mesela Sahih'in e, ikinci cildin altı yüz sekizinci sayfalarında bu rivayette e, mevcuttur. Farklı düğünlere de katılmıştır. Sonuç itibarıyla düğünleri, bayramları, bu gibi merasimleri insanların neşesi ve eğlence kaynağı olarak görmüş ve bunlara ortak olmuştur ve bunları yasaklamamıştır. Tam aksine bakınız def çalınmasına, o günkü toplumda def vardı. Def çalıp şarkı söyleyen, üstelik de kadınlar şarkı söylüyorlar ve bunu engellemiyor. Şimdi bugün çalgı aleti haramdır. Niye haram olsun? Yani fıkıhçılar haram demiş, olmuş haram. Yani dolayısıyla da sen onlar kadar dini ne bilirsin gibi bir anlayışa büründürülmüştür. Oysa bakınız en erken döneme ait rivayetlerde Hazreti Peygamber'in bizzat düğününe gittiği, düğünü teşvik ettiği, yani peygamberliğinin de artık tamamen toplumda yani bir güç kuvvet bulduktan sonraki dönem, hani cahiliye dönemi şey veya Mekke dönemi olsa dersiniz ki biraz daha şeydi, yani toplumdan kopmamak için böyle düşünmüştür. Hayır, tamamen toplumun içerisinde bir peygamberdir. Yesrib halkının özellikle Yahudiler ve e, hatta, hatta bu ticaret nedeniyle İranlılarla da irtibatlı olduğu ve bir takım e, merasimlere önem verdikleri bilinir ki Yesribliler genelde Bedir'e belli dönemde gidip orada eğlenirlerdi. E, keza İranlıların etkisiyle Nevruz ve Mihrican bayramlarına e, dan mülhem olarak e, eğlenceler düzenledikleri söylenir. Hatta kimi rivayetlerde de zaten bu Nevruz ve Mihrican kutlamalarına alternatif olarak Ramazan ve Kurban bayramlarının peygamber tarafından ihdas edildiğine dair de rivayetler vardır. Bu bayramlarda defler çalınır, şarkılar söylenir, eğlenceler yapılır. Resulullah bunların hiçbir tanesine engel olmamıştır. Hatta bayramları ihdas ettiği zaman kadın, çocuk, erkek, genç, yaşlı ne varsa hepsi yeni elbiselerini giyer, e, Tekbirlerle, böyle işte coşturucu şiirlerle birlikte musallaya gider, Harre'deki musallaya ve burada bayram eğlencesi yapılırdı, hediyeleşmeler yapılırdı. Ve bayram günü bazı kadınların şarkılar söyledikleri vardır. Nitekim yine Hazreti Ayşe üzerinden örneklendirecek olursak, Buas gününü yad eden şiirleri söylüyorlar bayram günü iki şarkıcı kadın. Peygamberin yanında yine yani peygamberin evinde bu sefer o sırada Hazreti Ebu Bekir geliyor. Ebu Bekir gelince tabii biliyorsunuz Ayşe onun kızı. Yani peygamberin yanında böyle şey mi olur? Niçin bunlara şarkı söyle diyorsun? Veya kadınlara da siz niye şarkı söylüyorsunuz, çalgı çalıyorsunuz diye çıkışınca bu sefer şey Resulullah diyor ki, şarkıcı kadınlar diyor ki onlardan bir tanesi, ey Ebu Bekir, her milletin bir eğlencesi vardır. Bizim eğlencemiz de budur diyor ve bu sefer Hazreti Peygamber de e, bu açıklama üzerine Ebu Bekir'i uyararak e, onlara engel olma, istedikleri gibi eğlensinler diye e, açıklama yapıyor. Bakınız bu da Buhari e, ve Müslim'de var olan bir rivayet. Buhari'nin Aydeyn babına bakınız, orada görürsünüz. E, yine Salatul Aydeyn babı vardır e, Müslim'de. Burada yazar bunlar. Neden e, yani eğlence haram olsun ki? Bak çalgıdan bahsediyor burada, burada bizzat. E, dolayısıyla da e, bugün bayram günüdür, onlara dokunma diyor, onların bugün eğlencesidir. Bu kadar basit, bu kadar açık. Hani Resulullah e, şeydi, eğlenceye karşıydı veya e, eğlence İslam dışıymış, çalgı harammış. Nereye, neye dayanarak bunu söylemişsiniz? Sizin iman ettiğiniz rivayetlerde, bakınız bunlarda. Dolayısıyla da bunlar kesinlikle doğru değildir. Kendisi değişik eğlence e, merasimlerine de, meclislerine de katılmıştır, oturmuştur, şakalaşmıştır. Hayatın içerisinde bir peygamberdir. Maalesef bu hikaye hurafeleri anlatan rivayetlerden kurtarıp da Resulullah'ı bir insan olarak tanıtacak zamanı bile bulamadık. İşte zaman zaman ben biraz Resulullah'ın bu insanı yönüne değindiğim zaman bu sefer de efendim vay siz peygamberi tazif ediyorsunuz, onu insan konumuna düşürüyorsunuz, o normal insan değildir. Yani siz Allah'tan daha mı iyi biliyorsunuz normal insan olup olmadığını? E, dolayısıyla da neye göre konuşuyorsunuz bunu? Neye göre söylüyorsunuz? O tepeden tırnağa bir beşerdir, bitti. Onun vahiy ile olan ilişkisi bizim dışımızdaki e, farklı yönüdür. Bunun ötesinde bütünüyle hayatın içerisinde bir peygamberdir. Her zaman söylerim o yüzden. Bizim gibi korkmuş, üzülmüş, sevinmiş, ağlamış, hüzünlenmiş, öfkelendiği olmuştur, yanıldığı olmuştur, unuttuğu olmuştur. Bir beşerde bulunan bütün özellikleri taşımıştır. Zaten bu yönüyle de örnektir. Hata yapmış, Arkadaşlarının uyarısı üzerine, ashabın uyarısı üzerine hatasından dönmüştür. Yani Kur'an bile afallahu anke diyor. Afallahu anke ne demek? Yani yine mi? Allah cezanı vermesin deriz ya biz e, hani e, bir çocuğumuz hata yapsa. Bu buna benzer bir uyarıdır. Veya abese ve tevella diyor mesela. Bakınız e, Resulullah'ın hata yaptığını söylüyor. Veya işte e, Enfal e, altmış yedi altmış sekizde Allah'ın geçmişte e, affetme kararı olmasaydı e, bir peygambere köle almak yakışmaz diyor ve e, bir daha da iflah olmazdınız diyor. Görüyor musunuz? Demek ki hata yapabiliyor. İşte hatasından dönerek e, bu yönüyle de bize örnek olmuştur. Fakat e, maalesef hatasız bir peygamber e, düşlüyoruz. Yetmedi. Hani Kur'an'daki bu işaretlerden hareketle işte hata yapabilir ama yetmedi. Sahabe asla hata yapmaz gibi gösteriyoruz. Yani e, böyle bir dünya yoktur. Hayatın içerisinden örnekler sunar size. O nedenle de Kur'an ne der? Mesela peygamberin insanüstü bir özelliğinin olmasını isteyen şeye, müşriklere karşı yeryüzünde yaşayan melekler olsaydı Allah da meleklerden bir peygamber gönderirdi. Ama yeryüzünde insanlar yaşadığı için sizden bir peygamber gönderdi. İçinizden birisi diyor. Arkadaşınız diyor. Sahibukum diyor. Daha ne desin? Efendim bu müşriklere karşı söylenene, müşriklerin sahibi oluyor da senin sahibin niye olamıyor? Arkadaşın niye olamıyor? Böylesine bir garip bir bakış açımız vardır. Onun için de hani bu yönleriyle de Resulullah'ı tanımak gerekiyor, bilmek gerekiyor. Ee, diğer yanda mesela Hazreti Peygamber'in hayatında şakalaşmalar vardır. Yani eğlencenin bir parçası şakalaşmadır. Mesela e, Bereke, bu bazıları Cübbeli'den de duymuşum. Cübbeli Müsellem bir, e, diye bir adam var ya hani e, stand-upçı gibi ben de zaman zaman gülüyorum onun videolarında. E, bir olay anlatılır. Hani Resulullah'ın Bereke adlı bir hizmetçisi vardır. Efendim bu hizmetçi şey yapar iddialara göre, yani belki de uçuk açık bir rivayettir ki öyle gözüküyor. E, güya Peygamberimizin idrarını yaptığı bir çanağı varmış. Bereke de onu dökerken su sanmış da içmiş. Yani Allah aşkına şimdi e, evdeki birisi hizmetçi e, o çanağın ne olduğunu bilmez mi? Ama işte böyle bir rivayet var. Bu çok böyle e, bazı e, güven vermeyen e, kaynaklarda geçer. Bunun üzerine iddialara göre Resulullah da der ki e, sen artık cehennem ateşinden e, <laughs> cehennem ateşinde bir daha yanmasın içtin ya bunu. Aslında şaka yapar burada ama bu farklı bir formla sunulur. Dolayısıyla da e, böyle bir Rivayetten bahsedilir ama muhtevası, yani içeriği budur. Ondan sonra buna bir, bir takım retorikler ekleniyor ve efendim çok affedersiniz, yani özür diliyorum, peygamberin idrarını içen yanmazmış gibi. Niye? Peygamber cehenneme de yanmayacağına göre idrar da yanmazmış gibi. Ya Allah aşkına hani beş yaşındaki çocuğun zeka seviyesindeki bir anlayış. Ben başka bir şey söylemiyorum bunun üzerine. Neyse, bu sulandırmayalım bu konuyu. Mesela eşi Sevde'nin, ikinci eşi Sevde'nin hayli şakacı bir kadın olduğu söylenir ve şakalarıyla Resulullah çokça güldürmüştür. Evde eşleriyle şaka yapmıştır. Bazen Hazreti Ayşe onun şakalarından rahatsız olmuştur ve gönül koymuştur. Bunlar da yaşanmıştır ve Sevde'nin şakalarına Resulullah'ın kahkahalarla güldüğüne dair de rivayetler vardır. Dediğim gibi kendisi de onlara şaka yapmıştır. Çocuklarla oynamış, çocuklarla şakalaşmıştır. Bakınız hayatın içerisinde bir peygamber. Mesela bir, zaman, bir gün torununu Hasan'ın omzuna almış giderken çocuğun, adamın birisi diyor ki, ey çocuk diyor, ne güzel de bineğe binmişsin diye şaka yapıyor. Resulullah da diyor ki, o da ne iyi bir e, süvari diyor. Yani kendisi için binek diyor ya, yani o binek de diyor ne iyi süvari diye. Mesela bakınız böyle e, şakalar yapmıştır. Yani Hasan'ı oynatırken dilini çıkarıp güldürür. Yani böyle bir peygamber vardır karşınızda. Sizden birisidir yahu, içinizden birisi diyor işte, daha ne desin Kur'an. E, mesela bir başka rivayette de Haşimilerin e, anlaşmalısı Zahir adlı bir tüccar vardır. E, pazarda bir şeyler satarken arkasından geliyor Resulullah, e, gözlerini kapatıyor. E, kim diyor bu köleyi benden satın almak ister? Aslında şaka yapıyor yani. E, bakınız böylesine e, insani yönleri de vardır e, sevgili peygamberimizin. Fakat öyle bir tablo anlatılıyor ki e, yani insanüstü bir peygamber. Ümmü Seleme, eşi Ümmü Seleme'nin yanında bir kız vardır. Yetim kızdır. Ümmü Seleme ona e, annelik yapar. E, Peygamberimiz de onu, kız sen hakikaten çok büyümüşsün ama yaşın büyümesin ha diye böyle e, şey yapıyor, şaka yapıyor. Kızcağız da yaşın büyümesin bana dedi, eyvah daha da büyümeyeceğim diye bunu, bunu gönül e, meselesi yapıyor. Ondan sonra e, Ümmü Seleme e, validemiz uyarıyor, diyor ki o sana şaka yaptı. Yani e, seni sevdiği için böyle yaptı diye çocuğu uyarıyor. Diğer yandan mesela e, sevgili Peygamberimiz at yarışlarını yaptırmış, onlara katılmış. Özellikle seferden dönüşte atları da çok sever. Hayvan sevgisiyle ilgili e, videomda anlatmıştım Peygamberimizin e, e, hayvanlara olan ilgisini. At yarışları yaptırmıştır, deve yarışları yaptırmıştır. Bunları teşvik etmiştir. E, eşi Ayşe ile e, yarış yapmıştır. Bir seferinde e, geçilmiş, e, bilinçli geçilmiş. İkincisinde bu sefer e, kendisi e, geçmiş ve rövanşı aldım diye Ayşe ile şakalar yapmıştır. Yani böyle de örnekler vardır. Mesela şeyde mescidin Avlusundaki o açık alanda Habeşlerin folklorik, Habeşler geliyor, bir grup Habeşli folklorik gösterilerde bulunuyor. İlgisini çekiyor. Peygamber onları izlerken bir taraftan da Ayşe'yi çağırıyor. Ayşe gel gel diyor. Bak ne göstereyim sana diyor. O da geliyor ve birlikte gösteri izliyorlar. Hatta o sırada Ayşe'nin Peygamberimizin böyle böğrüne yaslandığına dair rivayetler vardır. E ne olmuş şimdi yani bunları izleme? Bakınız bildiğimiz folklorik gösteri. Yani e, bunun bir e, şeyi mi var? Yani bir, bir kısıtlaması mı var? Dinen sakıncası nedir e, Allah aşkına? Burada ölçüyü tutturmak lazım. Ölçü nedir? Şirk kokan, e, isyan kokan e, şeylere e, kaçmamak veya inancı zedeleyici türdeki veya işte e, tevhidi zedeleyici türdeki e, bir takım söz, şarkı sözleri falan, bunlar e, hoş olmaz. Yoksa bunun dışında yok efendim kadın sesi harammış, eğlence harammış. E, Dünya Müslümanlara haram o zaman. Zaten yüzümüzü güldürecek bir şey de yok. E, iki arkadaş, iki dost yan yana geldiği zaman e, yani bir şaka yapsalar, eğlenseler, vay efendim yani bu yakışmaz bize. Bu, bunlar doğru değil yani. Bu yani biraz hayatın içerisinden dine bakmak gerekiyor ve peygamberi tanımak gerekiyor. Nitekim de şirke e, kaçan yönüyle e, olan bazı e, taleplere peygamberimiz olumlu cevap vermemiştir. Rivayetlere göre Taif'e doğru giderken e, görkemli bir ağaç görüyorlar. E, Sahabeden birisi diyor ki, ya Resulullah bunu da biz Zat-ı Envat gibi bizim eğlence merasimi yerimiz yapsak, ama Resulullah bunu kabul etmiyor. Zat-ı Envat diye bir ağaç vardır e, cahiliye döneminde. Tabi çölde ağaç kıymetli olduğu için e, bir vahada e, Arapların buraya gittiği, e, bunun gölgesinde gölgelendikleri ve o gün orada e, yiyip içtikleri, eğlence yaptıkları, merasim yaptıkları ve bir günlük merasimden sonra Mekke'ye döndüklerine dair bir rivayet vardır. E, Ve böyle bir eğlence merasimlerinin olduğundan söylenir, söz edilir. Sahabeden birisi de diyor ki onların varsa bizim de olsun. Biz de böyle bir şey yapsak ne olur? Bu ağacın dibinde gölgelensek ve e, onlara alternatif. Ama Resulullah bunu kabul etmiyor mesela. Bakınız e, buna karşı çıkıyor. Diğer yandan mesela e, burada çünkü cahiliye döneminin şirkini andıran bir uygulama var. Diğer yandan mesela Hazreti Peygamber e, döneminde Mekke'de içki yasaklanana kadar meşk alemi yapılırdı. Yani bu yasakta değildir. İçki dediğimiz zaman kimse de Tekirdağ rakısı içmiyordu. Yani böyle e, Arapların değişik içki türleri vardır. Nekir, nebiz gibi böyle e, farklı farklı içki türleri vardır. Hafif sarhoş eden, biraz sarhoş eden e, vesaire çeşitli içki türleri vardır. E, ve bunu içerler, eğlenirler. Bu şıra türü içkiler bunlar eğlenirler. Bunların en meşhurlarından birisi biliyorsunuz Hamza'nın e, içki alemindeyken e, fazla kaçırıp da zil zurna sarhoş olup Hazreti Ali'nin devesini kesmesi olayı vardır ki Ali düğün masrafı için bu deveyi bir Yahudi'ye satacaktı ama devenin kesildiğini görünce hayli üzülüyor ve peygambere geliyor. Peygamber gidiyor, bakıyor ki Hamza'nın gözleri bile kızarmış, zilzuna sarhoş olmuş, yoksa diyor siz babamın köleleri misiniz diye peygamberimize sarhoşluk etkisiyle böyle çıkıştığı da söylenir ve Resulullah bir şey demeden dönüyor geri. Hani bu da en baba kaynak olan Buhari'de geçen bir rivayettir. Uzun uzadıya anlatılır. Detayına girmeyeceğim. Sonuç itibariyle eğlencenin olduğunu gösteriyoruz ama bu içki aleminden önce. Keza Hazreti Ali'nin de bir imamlık sırasında bu içkiden dolayı şey yaptı. Kafirun suresini yanlış okudu. Abdurrahman bin Avf'ın evinde bir ziyafet veriliyor. Ve bunun üzerine Kafirun suresinin nazil olduğu, yani surenin nazil olma nüzul sebeplerinden birisi olarak bu gösterilir. Dolayısıyla da bu tür örnekler de vardır. Daha sonradan dikkat ederseniz zaten dört halife dönemi çıktıktan sonra Emeviler döneminde tekrar başa dönülmüştür ve eski adetler ihya edilmiştir. Ve bu itibarla da Muaviye'nin eski Arap hikayelerini anlattırdığı, bunları dinlediği, işte bir takım şairlerin sarayına girdiği, Muaviye'den sonra özellikle birçok şeyin Emevi halifesinin zilzurna sarhoş oldukları bilinir. Nitekim işte bunlardan birisi Hazreti Osman'ın valisidir. Velid bin Ukbe akşam içkiyi fazla kaçırınca Kufe'de sabahtan namaz kıldırırken akşam okuduğu şiirlerin <laughs> etkisinde kalıyor ve bunları ayet diye okuyor ve bu tartışmalara neden oluyor. Keza işte şeyin İkinci Yezid'in zilzurna sarhoş olduğu söylenir. Böyle sefih bir hayatı vardır. Keza Yezid'in öyledir. Bu Yezid isminden midir nedir bilmiyorum ama böyle. Dolayısıyla da Emevi halifelerinin de bu şekilde meşk alemine daldıkları, eğer Ömer bin Abdülaziz'i çekip çıkarırsanız çok farklı bir tabloyla karşılaşırsınız. Dolayısıyla da ha bu tabi aşırı uç. Bunu niye söyledim? Yani tekrar cahiliye örfüne dönüldüğünü söyledim. Ama daha sonradan bu aşırı uygulamalar fa- fakihler tarafından bütünüyle e, bu tarz eğlencenin yasak olması gerektiğine dair bir anlayış geliştiriliyor ve bunun üzerine böylesine hiç beklenmedik bir tablo ortaya e, çıkarılmış oluyor. Oysa Resulullah'ın hayatında gördüğümüz gibi eğlence de vardır ama bunun ölçüsünü tabii Müslüman kendi ayarlamalıdır vesselam. Belki ileride eğlence dedim, düğünlerden de örnek veririm. Nasıl düğünler? Bugün mesela Müslümanların en çok problemle karşılaştıkları konulardan birisi bana sorarsanız bu meseledir. Bir türlü de alternatif üretemediğimiz için böyle e, garip bir e, düğün veya eğlence merasimleri yapıyoruz ve bu şekilde e, bu bir dini statü vermeye çalışıyoruz. Ya değerli dostlarım, eğlencenin dini statü, dinisi olmaz, dinsizi olmaz. Eğlence eğlencedir. Burada nedir? İnanca aykırı olabilecek, şirk kokan e, ifadeler veya eğlence, tavır, e, hal, bunlar uygun olmaz. Yoksa gerisi niçin olmasın?
Evet, konuyu fazla uzatmışım. Süreye bakmadım. yirmi yedi dakika olmuş. Kesiyorum burada. Bir başka <laughs> videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.